Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bir Garip Aşk dizisi Türkiye'de çekilseydi oyuncular kimler olurdu? Kuşi, Fahriye Evcen, Arnav, Burak Özçivit, Anjali, Hande Erçel, Akaş, Murat Yıldırım, Şiyam, Çağatay Ulusoy, Payal, Esra Bilgiç, Manorama, Benian Dönmez, N K, Serkay Tütüncü, Büyükanne, Nural Demirhan, Lavanya, Demet Özdemir. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.